Hadi.
Doktor bey hoş geldiniz. Mickey çok hasta. Onu iyileştirir misiniz?
Değiştireceğim.
Tamam. Neler varmış sepetinizde? Hadi Mickey'i muayene et bakalım.
Tamam. Işık. Işık seni. Işık. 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 Işıktı.
Evet, öksürdü.
Koyalım. Bak değil. Hadi.
Nerede derecen? Derecen nerede? Eyvah, derecesi yok Alp'in. Nereye kayboldu derece?
Dedeciğim.
Evet, derecesini buldu Alp. Hadi bakalım. Ateşine bak.
Bip bip. 6 9.
6-9 mu ateşi? Çok ateşi var. Hemen iğne yapın doktor bey.
Yapayım.
Hemen hemen, çok ateşi var Mickey'nin.
Bip bip. 6 9.
6-9 çok ateşi var. Hemen iğne yapın.
Koyumu, koyumu, koyumu.
Ne oldu koluna?
Ufaldı. Kanadı.
İğne yap hadi hemen ona.
Çıkarttım.
Hı, senin gözlüklerin nerede? Doktor bey, bir bakabilir miyim gözlüklerinize?
Bak.
Ay, çok güzel olmuşsunuz doktor bey.
Anne.